Şimdi mikrofon falan da kullanımda, evet. Tamam, şimdi ben video çekiyorum. Ne videosu derseniz tabii bir şey. Dizi videosu. Neden buradayım derseniz dizi için, hadi başlayalım. Ve sabah olur. Gideyim bari kardeşime birazcık yemek vereyim. Yani, tamam. Gel şimdi sana birazcık yemek verelim. Yoksa sen açlıktan şey olacaksın onları yemeye yemeye. Babamın verdiği kötü şeylere. Gel şimdi. Bunlar da azaldığı için her gün her gün veremiyorum. Tamam mı kardeşim? Hı. Tamam şimdi. Ben annemin hazırlamasını falan beklerim. Hadi kardeşim şimdi ne yap biliyor musun sen? Git benim odama. Gel ben götüreyim hatta. Burada uyu sen. Pijamamı giymiyorum. Of yine. Neyse bari pijamayla durayım, giyeyim de. O şekilde birazcık bir banyoya gidip geleyim ben. Biraz sabah olmuş zaten, giyinmeme gerek yok. Giyineyim hemen. Çantam hazır. Çok mu erken kalktım acaba ya? Daha hiç kimse kalkmamış. Galiba ben çok erken kalktım. Gel şimdi seni giydirelim. Burada zaten hiç kimse fark etmiyor. Burada nelerin olduğunu. Tamam, seni de giydirdik. Şimdi sen okula gidebilirsin. Bir şapka da takalım. Çok tatlı oldu. Kendi saçımı taradım. Seninkini de tarayayım. Taradım. Buradan kalem kutumu da götürdüm. Tamam, her şeyim okey. Çantamı dünden hazırlamıştım zaten. Telefonumu da koyayım. Bugün spor var. Spor dersi var mı? Yok ya. Bugün beden. Anne, kızım ben de tam zaten kalkıyordum. Şöyle giyineyim.
Gel kızım. Şimdi kardeşine yemek verdin mi? Evet. Baban görmedi tabii ki. Evet, tabii ki görmedi. Tamam. Şimdi sen soy milk içiyorsun. Evet. Diğerleri kola içiyor. Diğer kardeşin de sağlıksız sağlıksız zaten besleniyor. Anam. Arkadaşlar sorry. Şey oldu da bir an. Elim kaydı. Tamam, buradan geri yapabiliyorum zaten. Neyse hadi. Sağlıksız sağlıksız beslenmiyorsun değil mi sen de onun gibi? Yok anne. Allah ben bu şeyleri nereye koydum ya, bir saniye. Anne yukarıya bak. Ha. Tamam. Bardak getirsene sen de. Tamam. Hı. Başka bardak koymamışım anlaşılan. Dur al gazoz. Dur. Ah, bu ikisi gazozdu değil mi? İşte bu gazozdu. Ne iğrenç şeyleri karıştırmayı seviyor ya. Neyse şimdi ilk koyalım bunu. De, bu gazozunu da koyalım şöyle üstüne. Böyle seviyor. Tamam, gazozu da hazır. Babamın şeye verdiği şeylerin içinde gazozun ne işi var? Bilmiyorum, orada baba denmez ona o caninin. Ona da soy milk koyacağım, getir. Hiç tat alamasın yemeğinden. Şu şekilde kahve koymayacağım ona da. Sana da koyuyorum. Tam herhalde bu kadar pişme yeter. Evet. Bu neden burada? Ben bir saniye. Kimler var evde? Bir saniye. Ben, sen, iki. Ha, bir tane daha yumurta kır. Dur şurada pişsin hemen.
Bir tane daha bardak alayım. O da benim zaten. Galiba seni mi saymadık? Babamı mı saymadık? Büyük ihtimalle babamı saymadık biz. O yüzden böyle şey oldu. Bir saniye, bunun üstüne neden bunlar takılıp duruyor? Bir saniye. Daha iyi oldu. Tamam. Buna da soy milk koyacağız. Yani soya sütü. Tamam. Tamam Ela, bitti değil mi? Evet, bitti anne. Evet, bu az pişmiş olan ben burada. Saniye, ben tam ayarlayamadım gibi, masa küçük geldi. Tabağa koyup duruyorum. Tabağa koymak istemiyorum ben bunu. Yine tabağa koyuldu. Tabağı da buraya koyalım. Her şey tamam. Sevindim. Şimdi onları uyandırayım. Hadi kalk. Uf, tamam ya. Allah Allah. Çemkirme. Tamam. Git oraya. Kızının yanına git. Tamam. Günaydın kızım. Günaydın. Günaydın. Giydirmiş mi abla seni? Evet. Dur. Tamam, sen burada bekle. Baban görmesin seni. Tamam mı? Tamam. Kızım. Of, anne dur 2 dakika 5 dakika daha. Kalk valla. Annen ya. Tamam. Giyin, bekliyorum. Tamam, giyindim. Dur bunu giysem, dur şunu giyeyim gideyim işte be. Uzatıyorsun sen de ya. Git. Ver çantanı hazırlayayım. Al telefonu da koy. Buraya koyma. Ben bunu sonra koyarım koyarsam. Bugünkü derslerine de baktım. Bunlar da cüzdanına da koydum. Al çantan hazır. Koydum çantana. Çıkarken alırsın. Tamam, şimdi gel kahvaltıya gidiyoruz. O kardeşim mi? O paçoz şeyini giymiş. Hayır. Eski kıyafetleriyle duruyor. Ah, ben öyle geldi galiba, neyse.
Oturayım, dur ben buraya oturayım. Ben de buraya oturayım. Bu ne ya var? Ya bunu ne yaptınız? Ne için yaptınız bu şeyi? Ver. Koyayım. Hı. Bu ne be? Süt işte baba. Tadı falan yok. Bu nasıl süt? Ya olmaz. Bu çok sağlıklı bir şey. Sen bundan mı içiyorsun acaba? Ve çok sağlıklı ve güzel. Bence de. Sağlıklı. Ve tadı güzel ayrıca. Onu mu güzel diyorsunuz ya? Ay. Neyse, siz istiyorsanız içerim. Ama benimki de bitti zaten. Yemekleri koyuver baba, sen daha yakınsın. Bu bulaşıkları yıkaması var. Tamam hadi kızım, hızlı hızlı. Bitirdin mi? Tamam hadi şimdi sizi okula yollayacağım, gelin. Anne ne okulu ya? Bugün günlerden cuma kızcağızım, o yüzden çok geç kalmayalım. Anne ben bugün okula gitmeyeceğim. Tamam, devamsızlığın artacak, sınıfta kalacağım sonra. Gidecek mi ya? Bu kız gitmeyecekmiş. Tamam o zaman ben ne yapayım? Dur o benim şeyim. İşte dur sakla. Sakla. Giyin giyin şunu. Orada. Yok değil, sen yanlış görmüşsün bak. Peki. Pekala. Bir saniye, bir saniye, mesaj gelmiş olması lazım. Bana bir mesaj geldi. Ay, nerede senin telefonun? Dur sana gelmiş, bana değil. Sana diyorum. Tamam, nerede senin telefonun? Çantamdaydı. Aa, gerçekten gelmiş, bakalım. Aa, şey diyor. Ha ha ha. Bugün gitmeyecekmişim okula, şeymiş okul. Tatilmiş bugün. Tatil yapmışlar. Tatil ilan etmişler bir sebepten dolayı yani. Okulda şöyle ki ilk kişi falan bir şey olmuş. 2-3 kişi falan şey olmuş. Korona olmuş. O yüzden.
Yani o yüzden sınıf kapanmış. Doğru okudum mu? Çünkü korona. Arkadaşlar keseyim ben, burada korona falan yok bu dizide. 2-3 kişiden dolayı bir şey olmuş. O okulda yangın çıkmış dün. Akşam 2-3 kişi kalmış. O 2-3 kişi yangın çıkarmış, böyle şey gelmiş. O yüzden okul şimdi şey yangını söndürmüşler. Şimdi okulun bir sınıfın birkaç bizim sınıfın sandalyesi falan bir pert olmuş, onları hallediyorlarmış. Çok para tutar o. Çok para tutar o. Baya, sen ne işe yarıyorsun burada ya, git. Baya para tutar. Nasıl ödeyecekler? Ya sizin şey mi? Ya sigortalar var, doğru ya. Sigortalar var baba onların. Ya tamam, sen dersini çalış. Sen de çalış ha. Bugün gitmiyor doğru. O orada kaldı değil mi? Gel buraya. Ya bu oturalım ne güzel. Gel. Konuşacağız. Okulunuz şey olmuş, yanmış. O yüzden sigorta da yeni baştan yapacakmış okulu. O yüzden sen burada ders çalışıyorsun. Telefonu da veriyorsun. Kapatıyorum. Zaten seninkini kutuya koyacağım. Diğerlerininkini şey yaparım. Anahtarı evet bendeydi. Dur açayım. Artık bu kızdan gına geldi bana. Sen ne işe yarıyorsun burada? Gel. Gel. Yıka şunları. Heh. Sonra da bana bir şeyler getir. Ne yapsak? Tamam. Siz de şey yapın. Bugün benim işimden de tatil. Ne? <laughs> Tamam. Peki. Ben makyaj yapayım. Tamam. Şöyle aynamı alayım. Şuradan koyayım bakayım kendime. Ah, şöyle pijamamı giyeyim. Salona gideyim oturayım ben. Çekil. Oh. Çay da doldurayım kendime. Kendim neden dolduruyorum ben, neyse. Şimdi bulaşık isteseydim yapardım ama canım istemiyor şu an. TikTok videosu çekmek istiyorum ya, dur. Tak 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 tık tık tık. Evet, şuradan kitap ve fosforlu kalemlerimi almam lazım. Çizme yeri. Tamam. Kalemim. Orada dursun. Tık tık tık. Ah, gir.
Ne oldu? Telefonunu ver. Hayır. Telefonunu ver. Hayır ya, git. Nerede? Ben alırım yoksa. Gider misin? Ben de kullanmıyorum. Kendi kutama koydum onu da. Anahtarı da anneme verdim zaten. Ben de kullanmıyorum. Şaka yaptığını biliyorum. Ver o telefonu. Git benim telefonumu. Ver dedim. Ver dedim şu telefonu. Ders çalışmayacağım ben. Ya kendi laptopun yok mu, ona bak. Aa doğru. Ben neyse gideyim de bakayım ona. Yerleştireyim bari bunları. Ama dur, dur sen yıkama, ben yaparım her şeyi. Yani otur sen buraya, ben yaparım. Senin yaşın daha çok küçük. Bilme ya, ben de biliyorum bir gün onu terk edeceğim ama şu anda edemiyorum. Edersem bir şey olacak. Kötü olabilir. Biraz daha zaman var, onu terk edeceğim. Seni sevmesini sağlayabilecek bir şey falan bulurum belki. Gel babana bir kahve falan götürür. Gel şimdi. Bak şimdi ablanın bardağını getireceğim. Bunu da doldur. Şey yaparmış, götürülmüş gibi. Elinde ne tutuyorsun o kolyeyi? Anahtar. Anahtar kolye. Dünyada bir ilk görüyorum şu an. Ders mi çalışıyorsun sen? <laughs> Evet evet. Ver şunu. Kahve getireceğim. Sen ne getiriyorsun Allah aşkına ya? O getir. Tamam, o getirecek zaten. Ne yapıyorsun kızım ama ders çalışıyorum ama kardeşime şu anda yardım edemiyorum. Ne yazık ki. Neyse dur. Ver şimdi. Sen götürebilirsin değil mi bunları? Al, yoksa ikimiz için de daha kötü olacak. Tamam, sen götür. Al. Hı. Ah, oymuş. Ver. Ver. Ver şunu.
Oh, ayaklarıma masaj yap. Ya. Ah, of, canım çok şey oldu ya. Ben o çocuğu kurtaracağım bir şekilde. Kızım ne oluyor? Boş ver sen, ben kardeşimi alıyorum. Bak. İyi davranacaksın değil mi yine? Ya yeter bunu kötü davranıp durdurmaz. Bu da bir çocuk değil mi sonuçta? Ya ben evi terk ettim bununla beraber bir de annemle. Annen onu sevmez ki. Seni sevdim yıllarca, sevmeye de devam edeceğim. Bu da bir çocuk değil mi? Bu da bir çocuk. Allah, giderim. Kaçarım. Anladım. Git. Bana ihanet edemez. Kaçarsan kaç, annenle duracaksın değil mi sonuçta? <laughs> Annem duracak. Dışarıda sonuçta paran da var. İstediğin bir şey bana ver. Seni de zaten sevmiyordum. Git bana kahve getir. Sus. Ah evet, seni seviyorum ya. Yapacak hiçbir şey yok ama ben bunu asla sevmeyeceğim. Annem de seviyor. Ne? Annen de mi seviyor? Evet, bu bir çocuk sonuçta değil mi? Üçümüz beraber kaçarız. Kaçmak mı? Ve tahmin ediyorum ki iyi bir nafaka alır annem senden. Hayat boyu. Hayır. Hayır ya, güzel kızım benim. Güzel kızım. Ben şimdi sen iyi davranmazsın. Sana ayak işleri de yapmayacak. Sana ayak işleri de yapmayacak. Bu şekilde kalacak. Hadi. Benimle yatıyor artık.
Diyoruz. Zaten bunun kıyafetleri vardı. Senden hep saklıyorum. Evet, tamam. <laughs> Ben güzel kızımla biraz vakit geçir. Ne oldu? O çocuk senin neden elinde? Baba laf etme. Annenden yoksa nafaka yeriz. Ne? Nafaka mı? Bu artık bana getirmeyecek mi? Annen getirir. Boş ver anne. Zaten ayak işlerimizi yapar. Tamam, okey. Hiç olmaz, o bücüre iyi davranabilir. Evet, burası bayağı bir dağıldı. Gel. Seninle slime yapalım. Hı. Al. Evet, biliyorum çok mutlusun. Ama biraz hakim ol. Çok güzel. Artık o yatakta yapmayacağım değil mi? Hayır. Evet. Gel. Tamam. Yeter bu kadar. Nasıl yapacağız? Ha, kapandı. Görüşürüz. İkinci part 2'de.